İstanbul'da bir güzel, İstanbul kadar güzel bir gün hatırlıyorum. Hayal meyal bir gün. Yeni nesil İstanbullu mezesi yapıyoruz. Evet, yanlış duymadınız. İstanbullu mezenin adı. Bu müthiş mezeyi Türkiye'nin en iyi bestecisi ve şarkı yazarı bana göre Kaya'nın müthiş parçasıyla açılışını yapmak yakışırdı. Bolca mısır. Eğer mısırı böyle dondurulmuş alırsanız çok çok uzun süre, altı ayla bir sene arası buzluğunuzda saklayabilirsiniz ve mezenizi yemeğinizi yapacağınız zaman üstüne böyle sıcak su koyup dört beş dakikada hazır hale getirebilirsiniz. bir, iki, üç, dört tane patates. Saat gece üç buçuk, saat dört buçukta N B A maçı var. Barbaros'la birlikte seyredeceğiz. Patateslerin üstünü geçene kadar su, iki tane kapya biber. Hemen burada közlensin. Bir vampirin tarif defterinden bildiriyorum. Yeni nesil İstanbullu mezesi yapıyoruz. İsmi İstanbullu. Bir avuç semizotu. Fakat semizotunun sadece yaprakları, dikkat ediyor musunuz? Saplarını kullanmıyorum. Ve semizotunu dişe gelecek şekilde küçültüyorum. İnceltiyorum daha doğrusu. Bakın aynen. Görüyor musunuz? Bu büyüklükte istiyorum sizden. Semizotu da hemen şöyle. İş yerleri de, iş yerlerinde de kullanacak kalitede bir meze yapıyoruz. Biberler közlendi. Aynen böyle çok iyi közlensin yalnız. Hemen bunu da böyle alalım. Biberler soğuyunca şöyle ele gelmeye başladığı anda hemen bakın şöyle katı bölümlerini ayıklıyorum. İşte şöyle çektiğiniz anda direkt temizleniyor. Bilerek şu biraz kalan közleri bırakıyorum. Fazlasını ayır. Şimdi lezzet ufak detaylarda saklı. Bakın hani uğraşmak isteyenler, iş yerleri uğraşmıyor ama siz uğraşırsanız evde yapıyorsunuz. Çok daha lezzetli yersiniz. Şu damarları almaya çalışıyorum. Etli bölümüne girmemeye çalışıyorum. Daha sonra ince ince kesiyorum. Kesebildiğim kadar ince ince. Daha da ince kesebilen daha da ince kesebilir. Bu da hemen bir kabın içine. Aynen böyle.
Mısırın fazla suyunu süzüp hemen böyle alıyorum. Eğer patatesiniz böyle çok büyükse şöyle bir, iki kişilik düşünün. Şöyle bir büyük bir orta boy patates yeterli olacaktır. Hatta üç porsiyon bile çıkabilir. Patatesin kabuklarını hemen soy. Yalnız ellere dikkat, patatesler hala sıcak. Patates hemen bir kabın içine. Burada patatesi mutlaka çatalla ezeceğiz. Daha ezmeye başlamadan şöyle biraz tuzluyoruz. Patatesi mutlaka çatalla eziyoruz. Bakın makine kullanmıyoruz. Bir kez daha söylüyorum. Patatesi çok iyi ezdiğimize emin olduktan sonra hemen köz biberler. Köz biberlerle birlikte şöyle bir karıştırıyoruz. Ya Koray hepsini atıp karıştırırsak ne fark eder? Lezzet ufak detaylarda saklı. Koray közlemeden biberi kullanabilir miyim? Kullanırsınız. Damak tadınıza bağlı ama közleyerek çok daha lezzetli. Sıra semizotuna geldi. Semizotumuz. Daha sonra şöyle bir yemek kaşığı kadar, hatta bir buçuk yemek kaşığı kadar mısır içine. Kontrolle gidiyoruz. Beraber yapıyoruz. Şimdi bunu böyle karıştırdıktan sonra şunun şöyle görüyorsunuz değil mi? Lezzetsiz olma şansı yok. Şöyle biraz tuz. Koray bunu sarımsak falan atsam olur mu? Atmayın. Önce orijinalini yapın. Tamam, mutfak sizin. Ondan sonra kendinizden katın. Bakın şöyle bir yemek kaşığı. Şöyle bir yemek kaşığı mayonez. Ama dolu dolu görüyor musunuz? iki, üç, dört yemek kaşığı mayonez. Hardal, ama hangi marka hardal kullanacağınızı biliyorsunuz yemeklerde artık. Şöyle en az yarım yemek kaşığı hardal. Ben bir yemek kaşığı kullanıyorum. Ama bakın bu marka neydi bu marka? Ali Koç'un markası. Gerçi sattı galiba bunu ama. Bu arada Ali Koç beni bulsun. Ona göre şöyle bir karıştırıyoruz. Bakın daha baharatlarını katmadık. Dikkat edin. İş yerleri bunu kullanabilirsiniz. Hadi bu kıyamı unutmayın ha. Bu kıyağı babamız yapmaz. Gerçi her fırsatta inanın onlarca değil yüzlerce Instagram'dan mesaj geliyor. Devamlı mezeci dükkanı açtık. Allah razı olsun. Geçinemiyordum. Şimdi çok güzel para kazanıyorum diyenler. Şimdi devam ediyoruz. Karabiber. Ama eğer iş yeriyseniz beyaz biber kullanın. Beyaz biberle karabiber hemen hemen aynı tatlıdır ama ürününüzü siyahlaştırmaz. Biz evde olduğumuz için gönül rahatlığıyla karabiber kullanabiliyoruz. İş yerindeyseniz beyaz kullanın. Köri, Koray ben köri sevmiyorum diyenler olabilir. Orijinalini ben size göstereyim, size kalsın. Ama köriyi patates, yumurta gördüğünüz anda her zaman kullanın. Şöyle bir çay kaşığının üçte biri kadar köri. Köri baskın bir baharattır. Dikkatli olun. Pul biber ama acı olmayacak. Bakın acı olmayacak. Yoksa kullanmayın. Varsa kullanıyorsunuz. Acı olmayacak. Ben biraz daha bakın dibinde kalan hardalımı da kullanacağım. Dibini kullan kullanıyorum. Çünkü bitmiş hardalım.
Ve artık karıştır. Karıştır. Biraz mısır daha ekleyeceğim. Az olduğunu görüyorum. Süslemek için biraz bırakıyorum üstüne. Karıştır. Artık şöyle bir tadına bakıyorum. Mayonezinin az olduğunu görüyorum. Şöyle bir buçuk yemek kaşığı daha, iki yemek kaşığı daha mayonez ekliyorum. Bakın meze böyle yapılır. Baka baka tadına. Damak tadınıza göre ayarlamak size kalmış. Bu gerçekten sağlam bir meze. Beş çayında yiyebilirsiniz. Biranın yanında çok güzel gider. Meze dükkanıysanız böyle mezeler için küçük sosluklar var, yani ketçap mayonez koyup gönderen yemek yanında. Onun içine şöyle hafif yarım kaşık kadar, bir kaşık kadar koyun. Müşteri sipariş vermese bile diğer siparişinizle birlikte gitsin. Onun tadına bakılsın. Üstüne de ismini yazın. İkramımız deyin. Hem gönül alırsınız hem bir dahakine emin olun ki tadına bakıldıktan sonra sipariş gelir. Üstüne mısır. Üstüne fesleğen. Şöyle fesleğen yoksa nane. Bir porsiyon tabaklayalım. Dedik iki üç porsiyon dedik ama şuradan resmen bakın nasıl bereketli oldu. Bir buçuk patatesten. Evet. İstanbullu mezesi. Zeytinyağı koymazsanız tamamen farklı bir tat. Zeytinyağı koyarsanız tamamen bir farklı bir tat. Bana sorarsanız zeytinyağsız çok az zeytinyağlı lezzetli oluyor. Yani böyle damlatarak. Bak hiçbir yerde tarifini bulamayacağınız, daha önce görmediğiniz bir meze. Daha önce hiçbir yerde yayınlanmayan, sofralarınızın vazgeçilmesi olacak İstanbullu mezesi. Açın ağzınızı. Açın ağzınızı. Nasıl olmuş biliyor musunuz? O köz biberin tadı, damakta patlayan hardalın tadı inanılmaz lezzetli. Yalnız baştan uyarıyorum. Bir kere ağzını sürdünüz mü bütün tabağı yersiniz. Hemen şuraya bir film bırakıyorum. Uzun zamandır film paylaşmıyorduk. Müthiş bir film. Herkesin muhakkak izlemesi gereken, tüm aile zevkli bir gece geçirebilirsiniz film seyrederek. Upgrade, Türkçesi yükseltme filmin adı. Eşiyle birlikteyken acımasızca saldırıya uğrar Gray. Karısının saldırıda kaybetmenin yanı sıra belden aşağısı da felç olur. Günün birinde milyarder bir mucit, sanırım arkadaşıydı, bedenini geliştirecek deneysel bir tedavi teklif alır. Tedavi için Trace'in bedenine S T E M olarak adlandırılan yapay bir zeka implantı yerleştirilir. Tedavi ile insanüstü yetenekler kazanan Trace, karısını öldüren ve kendi hayatını mahveden kişilerden intikam almak için yola koyulur. Fakat yapay zeka işin içine girince çok değişik şeyler oluyor. Mutlaka bu filmi seyredin, kaçırmayın. Bana dua edeceksiniz. İzleyip izleyip abone olmayan vicdansızlar. Sizi unuttum zannetmeyin. İzleyip izleyip abone olmuyorsunuz. Gözüm üstünüzde. Zeki Müren yanılmış olamaz. Elbet herkes bir gün bu kanala abone olacak. Hepimize yine sağlık. Tekrardan herkese selamlar.